Tamam.
Sağ olun.
doksan Çok iyi ya.
doksan dönüm. Evet.
Şey yaptım. Trabzon'da, Antep'te de sahaya revize ettirdik burası. Gitmesi. Şimdi kullanmıyorlar. İptal ettiler, şimdi dışarı alıyorlar.
Şimdi buraya bir bina daha yaptırıyorum başkanım. Evet. Kulüp bu sahaya da B takıma. Evet. Yeni proje B takıma. Diğer sahaya da on dokuz. Evet, tesislerimizi güzelleştireceğiz. Biraz önce bahsettim. İki tane saha yaptık. Bugünkü değeriyle elli milyon. Bugün Adana Demirspor Ligi dördüncü bitirdiği zaman e, yayın gelirlerinden alacağı para yaklaşık yüz on milyon, yüz on beş milyon. Yani yüz on beş milyon hem futbolcular para ödüyorsun, hem giderleri karşılıyorsun, hem de altyapıya yatırım yapacaksın. Mümkün mü? Normalde mümkün değil. Mümkün değil. Yani onun için başkanım geldiği günden itibaren gelirlerimizi artır, artır, arttırması yönünde iyi çalışmalar yaptı. İnşallah futbol değerimizi biraz daha üst seviyelere çıkartıp o beş yüz milyon dolarlık yayın gelirini e, elde etmiş oluruz. Çünkü bu şu anki bu yayın geliriyle bu kulüplerin ayakta kalma şansı yok.
Şimdi bize
Bir de arkasını, bir de arkasını görelim. Sonra şey yapacağım ben. Söyleyeceğim. Buradayız efendim.